Bunları mı arıyordun?
Ver şunları. Geç kalıyorum.
Ben senin karınım. Ve karın için zamanın yok, öyle mi?
Karım olabilirsin ama bu seninle sabahtan akşama kadar muhabbet edeceğim anlamına gelmiyor. Eğer canım şakalaşmak isterse bunu kendi yaşıtlarımla yapabilirim. Ve sen de yaşıtlarınla eğlenebilirsin. Dün benimle dalga geçiyordun değil mi?
Ama Virendra, amacım seni üzmek ya da dalga geçmek değildi ki.
Bana sen demedin mi? Sen benim amcam yaşındasın. O yüzden sana aşık olamam demedin mi? O zaman neden bana sanki genç aşıklarmışız gibi davranıyorsun? Bırak bu yaşlı adam diğer yaşlı adamlarla olsun.
Ama...
Bir şey daha. Okuldaki herkes artık muhtarın karısı olduğunu biliyor. Bundan sonra seni okula bırakmama gerek yok. O yüzden artık şoförle birlikte gidebilirsin. Benden seni okula bırakmamı bekleme. Seni okula bırakıp almaktan daha önemli işlerim var.
Virendra o kadar kızgın ki benimle doğru düzgün konuşmuyor. Bu durumda ona Vipav'dan nasıl bahsedebilirim? Sanırım Vipav'la konuşsam daha iyi olacak. Eğer onunla konuşursam belki Priyu ile ilgili ağzından laf alabilirim. Vipav, kardeşime ne yaptın söyle.
Sen ne diyorsun yenge? O da ne demek? Anne babasının evine bıraktım dedim ya, şimdi onlarla.
Bak Vipav, benimle oyun oynamayı bırak ve bana kardeşimin nerede olduğunu söyle. Ona ne yaptığını söyle.
Sana dedim ya, ona hiçbir şey yapmadım ben yenge.
Peki o zaman Priyu'nun günlüğünün senin arabanda ne işi var? Ve neden senin yüzünden hayatının tehlikede olduğunu yazmış? Onu öldürebileceğinden korkuyormuş. Vipav, yüzün neden birden soldu? Vipav, ne olur bana Priyu'nun yerini söyle. Söyle, kardeşim nerede Vipav?
Şu an beni boş yere suçluyorsun yenge. Priyo'nun günlüğüne yazdığı şeyler eski olaylardır. O zaman ondan nefret ediyordum ama şimdi aramızda her şey yolunda. İnsan hatalarından ders alır yenge. Ben dersimi aldım ve ne kadar kötü davrandığımı fark ettim. Onu gerçekten seviyorum. Yemin ederim. Güven bana yenge.
Fil, Fil, okula geç kalıyoruz. Gelir misin lütfen?
Fil, senin de üniversiteye gitmen gerek değil mi? Güle güle Vipav amca.
Görüşürüz Vipav amca.
Güle güle.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sen de.
Hadi.
İçimden bir ses onun yalan söylediğini söylüyor. Okuldan sonra onunla yeniden konuşup gerçekten ne yaptığını sormalıyım.
Virendra, bir dakika, bir dakika.
Yine ne var?
Affedersin, çubuk dondurma alabilir miyim? Ee, hadi sen de yesene, çok güzel.
Hayır hayır istemiyorum.
Bir kere denesen ne olur sanki.
Hayır, ben böyle şeyler yemem.
Lütfen.
Muhtar, imzalayın.
Bana neler oluyor böyle? Şu aptal kızı aklımdan bir türlü çıkaramıyorum. Onu düşünmeden edemiyorum. Unutma muhtar, sana benim amcam yaşındasın dedi. O yüzden sana hiçbir zaman aşık olamaz. Kendine hakim ol.
Fil, dört gözle gelmeni bekliyorduk. Açlıktan karnımız zil çalıyor.
Aa, aç mısınız? Tamam peki. Şimdi hemen size lezzetli bir şeyler hazırlıyorum, tamam mı? Hadi odanıza gidin, çabuk çabuk. Ben kardeşim için endişeleniyorum. Şu Vipav'a bak. Sanki çok büyük bir şey başarmış gibi kutlama yapıyor.
Şimdi tam zamanı Purvi. Vipav arkadaşlarıyla birlikte zaman geçirirken bir an önce gidip odasını aramalıyım. Hem belki kardeşimle ilgili ipucu bulabilirim. Çünkü kardeşime bir şekilde zarar verdiğinden eminim.
Şunu kabul edin. İnsanları kandırma konusunda çok iyiyim. Alo, merhaba, kart numaram mı? Tamam, hemen odamdan getiriyorum. Tamam. Hemen döneceğim çocuklar.
Kitaplığa da baksam iyi olacak. Bu kutunun içinde ne var acaba?
Yatağımı kim dağıttı? Şu hizmetçiler ne kadar da tembel. Hiçbir şeyi doğru düzgün yapmıyorlar. Şu yatağın haline bak, anneme şikayet edeceğim. Evet Bay Mişra. Evet, kartımı buldum. Lütfen yazın. üç sıfır altı yedi sıfır bir beş iki. Parayı düşünmeyin Bay Mişra. Sahte pasaportu ayarlayın yeter. Bir an önce ayrılmam gerekiyor.
Vipav neden bir an önce buradan ayrılmak istiyor ki? Sahte pasaport ayarlıyor.
Vipav'ın silahı mı var? Bunun, bunun kesin bir anlamı olmalı. Kesin bir şey oldu ve o yüzden bir an önce ülkeyi terk etmek istiyor. Priyu'dan hala hiç ses yok. Ve diğer yandan geçen gün Vipav'ın yatağının altında kan buldum. Ve Priyu günlüğünde Vipav yüzünden hayatının tehlikede olduğunu yazmış. Bütün bunlar sadece bir tesadüf olamaz. Vipav'ın kötü bir şey yaptığını adım gibi eminim. Yalanlarını ortaya çıkarmam gerek. Hemen Virendra'ya anlatmalıyım çünkü gerçeği ortaya çıkarmaya o yardım edebilir. Ne? Virendra nerede? Bugün onunla Vipav ve kardeşim hakkında mutlaka konuşacağım.
Fil, fil.
Yavaş Manas, siz, siz hala uyumadınız mı? Saat geç oldu.
Hayır fil. Bugün sen ve babamla birlikte uyuyacağız.
Eğer çocuklar bu gece burada uyursa onların yanında Priyu meselesini Virendra ile nasıl konuşabilirim? Şey, hayır çocuklar, beni dinleyin. Haydi odanıza gidelim. Ben size orada hikaye okuyayım.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır, hayır,
Hayır,
Hadi çocuklar.
hayır, hayır.
hayır, hayır.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Hayır, hayır,
Hayır, hayır, hayır, hayır.
Juhi, Manas, en azından beni dinleyin lütfen.
hayır. Hayır, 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 hayır.
Size güzel hikayeler anlatacağım.
Hayır.
Hadi ama odanıza gidelim.
Bize öyle emredildi.
Bize öyle emredildi.
Evet, hayır.
Size kim emir verdi ki? Aa, tamam. Şimdi anladım. Virendra onunla konuşmayayım diye çocuklara buraya gelmelerini söylemiş. Virendra, neden bu meseleyi bu kadar uzatıyorsun ki?
Bu meseleyi istediğim kadar uzatabilirim. Bana yaşlı diyen sen değil misin? Ve yaşlılar inatçı olur. Tıpkı benim gibi. Ve bugün ben de inat edeceğim işte.
Kendini ne sanıyor bilmiyorum ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.